Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kenevirin ağrı kesici özelliklerinden bahsedeceğim. Kenevir, özellikle Çin tıbbında yüzyıllardır ağrı ve kramplar için kullanılmış bir bitki. Türk kültüründe bitkisel şifaya olan güveni hepimiz biliriz. Kenevir de bu gelenekte önemli bir yere sahip. İçerisindeki kannabidiol maddesi, vücudumuzdaki özel alıcılara bağlanarak ağrıyı hafifletebiliyor. Özellikle kanser hastalarının kemoterapi sonrası ağrıları için tıbbi kenevir içeren ilaçlar kullanılıyor. Mesela, bir fincan kenevir tohumu çayı, kas kramplarını rahatlatmak için annelerimizin mutfağında bile hazırlanabilir. Ancak dikkat, bu bitkiyi kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Çünkü yanlış kullanım kalp ritmini bozabilir. Türk mutfağında bitki çaylarının şifalı gücü gibi, kenevir de doğru kullanıldığında ağrılar için doğal bir destek sunuyor. Daha fazla bitkisel çözüm için kanalımı takip edin.